Merhaba arkadaşlar, ben Kayhan Ayar. OpenGL Eğitim Serisi videolarına devam ediyoruz. Bu videoda sizlere sahne yönetiminden bahsedeceğim arkadaşlar. Sahnedeki şekillerimiz arasında bir ilişki kurmaya çalışacağız ve bu ilişkiyi kurarken ne tür veri yapıları, teknikleri kullanacağız, bunlardan bahsedeceğim. Gelin dersimize başlayalım. Üç boyutlu sahne içerisinde bulunan nesneler arasındaki ilişkiyi anlatmak için arkadaşlar bir örnek hazırladım. Bu örneğimizde bir kutu şeklimiz var. Ayrıyeten sahne içerisinde bir nesne olarak düşünebiliriz bunu. Çünkü kendisine ait bir koordinatı ve konumu var. Diğer nesnelerden bağımsız olarak. Kutu içerisinde ayrıyeten arkadaşlar üç tane daha nesne var. Her birisi birer nesne. Bakın, şekle sahip olması bir nesne olduğu anlamına gelmiyor. O şekilde düşünmeyin. Çünkü bunların hepsi bir tane dönüşüme sahip olabilir. Yani tek bir nesne olabilir kendi içerisinde. Burada durum öyle değil. Üçü de ayrı birer nesne. Üçünün de ayrı dönüşüm ve oryantasyon bilgileri var. Burada diğer bir özellik ise şu görmüş olduğunuz üç nesne, kare, daire, üçgen, kutunun içerisinde bir nevi kutuya ait. Yani eğer ki ben kutuyu hareket ettirirsem diğer üç nesne de kutuyla beraber hareket etmesi gerekiyor. Sahip olma ilişkisini bu şekilde tanımlayabilirim arkadaşlar. Kutuya uyguladığım dönüşüm işlemleri sahip olduğu elemanlara da uygulanacak. İşte zaten bu videoda benim anlatmaya çalıştığım şey bu ilişkiyi nasıl kurabiliriz? Yani nesneler arasında sahip olma ilişkisi diyorum ben şu an için. Bu ilişkiyi nasıl kurabiliriz arkadaşlar? Bu videodaki temel amacım size bunu öğretmek ve bizim sistemimizde kullanacağımız yapıyı size göstermek. Kutu görmüş olduğunuz gibi üç tane nesneye sahip iken içerideki nesneler başka herhangi bir nesneye sahip değil arkadaşlar. En azından şekilden bunu anlıyoruz. Mesela burada eğer ki ben kareyi hareket ettirirsem diğer nesnelerin hareket etmemesi gerek arkadaşlar. Neden? Çünkü kare ile diğer nesneler arasında bir ilişki yok. Buradaki temel ilişki, bizim burada en önemli olan ilişkimiz sahip olma ilişkisi arkadaşlar. Ebeveyn ilişkisini de burada bahsetmemiz gerekir. Karenin ebeveyni kutu olarak düşünebiliriz. Ama şu an için bizim en önemli olan bizim için sahip olma ilişkisi. Kutu içerisindeki nesnelere sahip, yani o kutuyu hareket ettirdiğimizde hepsi hareket edecek ama kare herhangi bir nesneye sahip değil. Onu hareket ettirdiğimiz zaman kutunun hareket etmesini bekleyemeyiz arkadaşlar. Yani kutudan bağımsız olarak kare tek başına hareket edebilir. Nesneler arasındaki bu ilişkiyi temsil edebilmemiz için arkadaşlar bizim bir veri yapısına ihtiyacımız var. Bunun için ağaç veri yapısı kullanılıyor genelde. Ve biz kendi kullanacağımız ağaç tipine sahne ağacı diyeceğiz arkadaşlar. Ağaç veri yapısında her bir elemana düğüm adı veriliyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz her bir nesnede birer düğüm olacak ağaçta. Bu ağacın ebeveyn düğümü ve şu an, şu an için kök düğümü diyelim.
Kutu olacak arkadaşlar. Kutunun çocukları da kare, üçgen ve daire. Bakın onları da hiyerarşik olarak okla gösteriyoruz. Eğer ki ağaç veri yapısını bilmiyorsanız arkadaşlar, açıklamalarda sizlere bir tane video linki bırakacağım. Benim hazırladığım ağaç veri yapısıyla alakalı bilgiler içeriyor. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ağaç veri yapısını bilmiyorsanız burada anlatacağım şeyler çok e, karmaşık gelebilir sizlere. Hiyerarşimizde arkadaşlar kutu ebeveyn, daire, üçgen ve kare kutunun çocukları arkadaşlar. Bu yüzden eğer ki ben kutuya bir işlem yapıyorsam onun çocuklarına da o işlemi gerçekleştirmem gerekiyor arkadaşlar. Sahne ağacındaki temel mantık bu. Eğer ki ben kutuya ötele dediysem bizim bir şekilde bütün çocuklarına erişip, eğer ki bunların da altında çocuklar varsa onlara da erişmem gerekiyor. Hepsine aynı ötelemeyi uygulamam gerekiyor. Eğer ki bu işlemi yaparsam kutuyu hareket ettirdiğimde kutuya ait olan kutunun sahip olduğu bütün çocuklar da onunla beraber hareket edecektir arkadaşlar. Ağaç yapısının temel mantığı bu. Sahne ağacının dolaşım yönü de önemli arkadaşlar. Eğer ki yaptığınız işlem, nesnelere yaptığınız işlem dönüşümse o zaman ağaç dolaşımı yukarıdan aşağı doğru olur arkadaşlar. Eğer ki kutuya bir öteleme yaptıysanız mesela onun çocuklarına da yapmanız gerekir. Ama mesela karenin bir çocuğu yok. Ona bir öteleme yaptığınızda bu sadece ve sadece kareye etkileyecek arkadaşlar. Yani yukarı doğru bir dönüşüm etkileme diye bir şey söz konusu değil. Karenin ebeveyninin bundan etkilenme gibi bir şansı yok. Dolayısıyla ben kareyi hareket ettirdiğimde görmüş olduğunuz gibi sadece o hareket etti. Kutu, üçgen veya daire bu hareketten etkilenmedi arkadaşlar. Biz kendi ağaç yapımızı tasarlarken de bu özelliğe dikkat edeceğiz. O yüzden size e, linkini bıraktığım videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Orada bunların hepsi anlatılıyor arkadaşlar. Ben bunların çok detayına inmeyeceğim e, kodu yazarken de ona göre. Koda geçmeden önce bir de boş nesnelerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Sahnedeki her nesnenin bir şekli olmak zorunda değil arkadaşlar. Mesela şu görmüş olduğunuz üç nesnenin birer şekli var. Ayrıyeten neyi var? Dönüşüm bilgileri var değil mi? Bunları birleştiren bakın başka bir nesne daha oluşturabiliriz. Mesela ev nesnesi diğerlerine sahip. Hepsini birleştiriyor arkadaşlar. Ama evin kendine has bir şekli yok. Ev bunların birleşiminden oluşan bir şekil olarak düşünebilirsiniz. Yani ev nesnesinin kendisine ait bir özel bir şekli bulunmuyor arkadaşlar. Kutuda olduğu gibi. Ama dönüşüm bilgisine sahip olması lazım. Zaten bir e, nesneyi nesne yapan onun bir sahne içerisinde var olması arkadaşlar. Şekle sahip olması değil. Burada eğer ki ben evi beş birim sağa ötelersem ne oluyor? Onun sahip olduğu bütün nesnelerin de onunla beraber ötelenmesi gerekiyor. Yani baca, çatı ve oda. Bu nesnelerin de içerisinde şekiller var arkadaşlar. Dolayısıyla biz ekranda da bu şekilleri görüyoruz ötelendiğini.
Yani burada aynısını yazmışım. Baca, çatı ve oda nesneleri bir şekle sahip iken ev nesnesi bir şekle sahip değil. Bir nesne birden fazla şekle de sahip olabilir. Sadece bir şekilde de sahip olabilir. Yani buna dikkat edeceğimiz şeyler arkadaşlar. Sahne içerisinde bir düğüm olabilmeniz için bir konumunuzun, yani bir dönüşüm bilginizin olması gerekiyor. Ama bir şeklinizin olması gerekmiyor arkadaşlar. Burada ev tümüyle birleştirici bir e, özelliğe sahip. Ebeveyn görevi görüyor. Bu görmüş olduğunuz şekil barındıran nesneleri bir arada tutuyor diyebiliriz. Şimdi gelelim bu örneğimizi ağaç ile temsil edelim. Öncelikle çocukları düşünürsek oda nesnesinin içerisinde şekil bilgisi var. Ayrıyeten yine konum, dönüşüm bilgileri var. Çatı nesnesinin gene içerisinde şekil var. Bacanın da içerisinde şekil var. Ama onların ebeveyni olan ev nesnesinin içerisinde herhangi bir şekil yok. Konum, oryantasyon bilgisi var. Yönlendirme bilgisi var. Çünkü bir dönüşüme sahip, sahne içerisinde var. Sadece bu arkadaşlar bu görmüş olduğunuz şekilleri bir arada tutmak için var. Yoksa ben hepsini ayrı ayrı ötelemem gerekecekti. Onun yerine ben diyeceğim ki ev, sen git öteleme yap. Yani şuraya git diyeceğim. Ev nesnesi kendi çocuklarına da bu mesajı aynen göndereceği için otomatik olarak hepsi bir arada yönlendirilmiş olacak arkadaşlar. Tabii organizasyon farklı şekilde de yapılabilir. Ben bunu sadece göstermek amaçlı yaptım. Sahne içerisindeki her düğümün içerisinde şekil barındırmak zorunda olmadığını göstermek için yaptım arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Bu videoda size e, kullanacağımız, e, sistemimizde kullanacağımız basit bir ağaç yapısını göstermek istedim arkadaşlar. Ama üç boyutlu grafik uygulamalarında farklı ağaçlar da kullanılabiliyor. Tabii profesyonel uygulamalarda tabii bundan çok daha kompleks ağaçlar kullanılıyor. Artık kullanılan e, çarpışma testleri, fizik testleri veya kameranın görüş alanındaki nesnenin bulunması gibi birçok tekniği hızlandırmak için farklı e, ağaç yapıları bulundurulabilir. Bizim kullanacağımız ağaç yapısı oldukça basit olacak, kolay anlaşılabilmesi için sadece ebeveyn ve çocuk ilişkisi olacak. Bu şekilde devam edeceğiz. Herhangi bir özel bilgi barındırmayacağız başlangıçta. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda bu ağacın düğüm e, sınıfını oluşturacağım. Açıklamalarda verdiğim linkteki videoyu kesinlikle izleyin arkadaşlar. O videoları izlerseniz bu konu sizin için çok daha kolay olur. Aksi takdirde çok zorlanırsınız, onu söyleyeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi günler.